Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Korku filmleriyle tanınan ünlü İngiliz oyuncu Veronica Carson 77 yaşında hayatını kaybetti. Özellikle korku filmlerinin vazgeçilmez oyuncusu olarak ün yapan Britanyalı oyuncu Veronica Carson'un doğal nedenlerden dolayı öldüğü açıklandı. Aslında model olan ancak aldığı bir korku film teklifiyle sinemaya da yönelen Carson aralarında Dracula Has Risen from the Grave'in de olduğu birçok kült korku filminde rol almıştı. 77 yaşındaki oyuncunun ABD'de hayatını kaybettiği açıklandı. Acı haberi kızı Carly Love verdi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizler abone olduktan sonra bildirim zilini de açtığınızda biz YouTube'a video yüklediğimiz anda hemen o videonun bildirimi sizlere gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.